Merhabalar. Bugün herkesin evde çok rahatlıkla yapabileceği kolay bir muffin tarifi paylaşmak istiyorum. Muffinlerin bir kısmını Nutella dolgulu yapacağız. Bir kısmını da bende şeftali marmelatı vardı. Şeftali marmelatıyla dolduracağım. Ama siz istediğiniz dolgu malzemesini kullanabilirsiniz. Bu sırada fırınımı 170 derecede ısıtmaya başladım. Başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Tüm malzeme listesi ve önemli bilgiler videonun altındaki açıklamalar kısmında yer alıyor. Hadi başlayalım. Öncelikle mikserime tereyağını ve toz şekerimi alıyorum. Güzel bir krema haline gelene kadar iyice çırpıyorum. Tereyağı ve şeker iyice krema haline geldi. Şimdi spatula ile şöyle alttan bir topluyorum. Mikserim çalışırken tek tek yumurtaları ilave edeceğim. Yumurtalar ve tereyağı, şeker iyice karıştı. Hafif bir kesilmiş görüntü olabilir ama şimdi diğer malzemeleri ekleyince düzelecek. O yüzden endişe etmeyin. Süt ve krema karışımım var. Onu ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Sıra kuru malzemelerime geldi. Şöyle tekrar mikserin altını bir toparlıyorum. Önce unumu ilave ediyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozum var. Onu ekliyorum. Bir paket de vanilinim var. Onu ekliyorum. Kuru malzemeyi ekledikten sonra çok fazla çırpmıyorum. Sadece bütün malzeme karışana kadar çırpıyorum ve bırakıyorum. Hamurum hazır. Tereyağı bazlı bir hamur olduğu için yoğun kıvamlı bir hamur olacak. Çünkü içine çok fazla sıvı malzeme kullanmadık. Bu yüzden katı bir hamur elde etmiş olacağız. Bir sıkma torbam var. İsterseniz kaşık da kullanabilirsiniz. Ama ben sıkma torbasıyla sıkacağım. Torbamı aldım. Ucunu şöyle kesiyorum. Hamuru kalıplarımın tabanına önce bir miktar sıkıyorum. Daha sonra ortalarına dolgu malzemesini koyacağım. Yarısına birer tatlı kaşığı Nutella koyuyorum. Yarısına da şeftali marmelatı koyuyorum.
İkinci katı sıkarken hamuru fazla kapatmıyorum. Ortasında hafif boşluk bırakacağım. Çünkü aradan dolgu malzemesi gözüksün istiyorum. Şöyle kenarlarından sıkıyorum sadece. Muffinlerim hazır. Fırına girmeden önce ben biraz da üstüne file Antep fıstığı ve burada Hindistan cevizi rendem var. Tamamen evde olduğu için kullandığım bir malzeme. O şekilde süslüyorum. Öyle fırına vereceğim. Muffinler fırına gidiyor. Muffinlerim hazır. Bugün iki farklı dolgulu, çok lezzetli, kolay bir muffin tarifi yaptım. Umarım denersiniz, afiyetle yersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün malzeme listesi ve önemli bilgiler videonun altındaki açıklamalar kısmında yer alıyor. Bu videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.